Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber yepyeni bir oyun ile karşınızdayım arkadaşlar. Arkadaşlar, böyle daha fazla videoların gelmesini istiyorsunuz. Lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hangi oyunumu oynamamı istiyorsanız da aşağıdaki yorumlara yazın arkadaşlar. Hadi ilk oyunumuz Fairly Brankers oyunuyla devam edeceğiz. Arkadaşlar, bu oyun biraz uzun sürebilir. Çünkü bugün sizlerle tanıtacağım oyunlar Fairly Breakfast, Minecraft P ve Tom veya başka bir oyun. Herhangi tam Tom'u tam tanıtalım, tamam mı? Hadi başlayalım. Daha fazla uzatmadan başlıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hikayemiz böyle. Fren patlıyor. Biz de bu arabayı sürmek zorundayız. Hükümlüyüz. Hop, bacayı çarpıyordum. Evet, gidiyoruz. Biraz akşamları atıyorum. Genellikle bu saatlerde atacağım video bundan sonra. Şey yapmayın. Oo, tabela çıktı. <laughs> Oha, tek şey. Bir dakika. Bir saniye. Bir saniye. Döneceğim, dönmeyeceğim değil mi? Hah. Bir an döneceğim zannettim arkadaşlar. Ulan aman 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 aman. <laughs> Arkadaşlar, birinci oyunumuz böyle gördüğünüz gibi. İlerlet şimdi. Evet, böyle bir kez daha oynayalım. Biz bir kez daha oynayalım da. Aa! Taksi. Taksi. Araba değiştirdik arkadaşlar. Hayırlı olsun. Birazdan Minecraft oyunumuza geçeceğiz. Başla. Bismillah diyoruz ve oyunumuza başlıyoruz. İnşallah. Başla. Oo, oyun, araba çok güzel. İçine bakalım. Oo yeah, tamam, çok güzel. Hadi bakalım, başla, devam ediyoruz. Bu son. Sonra Minecraft'a geçeceğiz inşallah. Hop. Aman. Amanin amanin amanine yandım. Diridine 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 bandım. Ah delikanlım bana bana yandım. Yanlış söylüyorum bana biliyorum. Rum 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 rum. Oo, çok şekil olmuşuz. Yavaş yavaş. Wow, çok şekil gitmiyor muyuz? Şimdi hızlandıralım. Böyle arkadaşlar, birinci oyunumuz böyle. Şimdi Minecraft oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda Minecraft oyunumuzdayız. Devam bakalım. Yapalım. Şimdi kendimize bir tane şey oynatmaya gösterelim. Benim şu an son sürüm, 2017 son sürüm. O yüzden biraz değişik gelebilir. Son sürümü yükledim. Survivor yapmayalım arkadaşlar. Ben size göstereceğim. Tanıtacağım oyunu. Play diyelim. Şey olsun. Dağlık alanlarda olalım.
Evet, şimdi oyunu tanıtalım. Oyun dünyanın en güzel oyunları arasında ve Play Store'un, Android Oyun Club'ın, Chrome'un, Google'ın, her neyin, hangi oyun sitesinden, her şey ne varsa en güzel oyunlar listesinden birinde arkadaşlar ve çok oynanıyor. Buna %100 de eminiz. Evet, şimdi böyle yukarı çıkalım. Oyunumuzu tanıtalım. Arazi ve ablalar. Oyunumuz çok güzeldir arkadaşlar. Yani yüklemenizi tavsiye ederim. Ben bu oyunu Android Oyun Club'dan ücretsiz olarak son sürüme yükselttim ve yükledim. Siz de yapabilirsiniz Android Oyun Club. Tekrardan söylüyorum. Android Oyun Club'dan rahatlıkla ücretsiz oyunları indirebilirsiniz. Play Store'da ücretli oyunlar var. Para vermek istemiyorsanız Android Oyun Club'dan rahatlıkla ücretsiz şekilde indiriyoruz. Buradan Toprak Kaç'a selamlar gönderiyorum. Teşekkürlerimi iletiyorum. Evet, şimdi oyunumuz böyle. Şimdi bir tane şey yapıyoruz. Bakın. Herhangi bir şey. Böyle. Böyle. Tamam mı arkadaşlar? Bir tane küçük ev modeli. Bunu geri basmayı unuttum. <laughs> Şu anda köylülerin evine benzer bir şey yapalım. Küçük ama daha küçük de size. Tek göstereceğim. Bakın, alın size en basit Minecraft evi. Hop hop. Bunları kıralım. Şunu şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Burada pencere olmasın. Ben istemiyorum. Ama değişik şeyler de var. Bak şimdi göstereceğim. Tamam, tek böyle şeyler olsun. En küçük ev. Daha fazla Minecraft videosu gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ne yapmamızı istiyorsunuz? Hangi mod, ne modu, ne hangi şey yapmak istiyorsanız yorumlara yazın ki biz de yapalım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı tekrardan söylüyorum. Çok önemli benim için abone. Buradan da tüm beni izleyenlere söylüyorum. Yorumlara ne oyun oynamamı istiyorsanız lütfen ama lütfen yazın. Her şeyi oynayacağım. Gözünüz önünde. Şu anda bu sadece bir şey. Oyunları sadece bir gösteriyorum. Şu an bu oynamak değil. Sadece bir gösterme amaçlı. Oynanda daha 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 efsane şeyler yapacağım. Bu sadece öyle bir gösterge şeyi. Yanlış şey yapmayın. Tamam mı arkadaşlar? Lütfen. Ama lütfen. Kaldırdım şu anda.
Arkadaşlar yaklaşık 20 gün sonra özel bir video geliyor arkadaşlar. Çok ama çok özel bir video. Bunları kaçırmak istemiyorsanız bildirimleri açın. Gerçekten ama efsane bir oyun demişim. Oyun değil. Kesinlikle oyun değil. Sürpriz bir şey. Ama çok beğeneceğinize eminim. Sizlerin için ne yapacağımı göreceksiniz arkadaşlar o bölümde de. Hadi bakalım 20 gün sonra, yani yaklaşık 30 bölüm sonra karşınızda olacağız inşallah. Yeni bir bölüm ile efsane bölüm. İnşallah çekeceğiz sağ salim. Allah yardım ederse çekeceğiz inşallah. Neyse tamam. Evet, gördüğünüz gibi Minecraft dediğiniz 3 boyutlu blok oyunu gibi bir şey. Zaten Minecraft'ın açılımı da maden dakika dur çevirmem lazım. Maden işlemi mi ne arkadaşlar? Madenle ilgili bir şey de. Minecraft şey de. Madenciler mi ki acaba? Madenci. Ya araştırın arkadaşlar, aşağıdaki yorumlara yazmayı unutmayın. Merak ettim. Bakın işte en basitinden bir ev arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu blok oyunudur. Yani indirin 3 boyutlu. Bakın her şeyi yapabiliyorsunuz. Sular var mesela işte. Suya dalabiliyorsunuz. Bakın hop. Gerçek su var işte. Şuna basalım, şöyle çıkalım. Şöyle basıyorsun şuna. Çıkıyorsunuz. Bir dakika basmadım. Ha. Basarak çıkıyorsunuz. Şimdi size efsane bir şey gösterecektim. Şimdi son sürümde genellikle şunlar yoktur yani. Şu. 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 Değil mi? Şu. Şu. Bunun ne olduğunu anlamadım arkadaşlar ben ya. Şu şu. E Founder an. Bu ne anlamadım. Yemin ederim var ya hiçbir şey anlamadım. Bu ne ya? Bu ne oğlum? Bir şeyler fırlatıyor, anlayabiliyorum. Baksanıza. Çok değişik bir şey. Bunu aşağı yorum yazın. Lütfen, çok merak ettim. Bunda zaten ne olduğunu biliyorsunuzdur muhtemelen. Evet. Gidiyoruz. Bakın evimizin yakınlarına gideceğiz. Evet. Işınlandık. Gördünüz mü? Görmüşsünüzdür. Şimdi şöyle. Nerede bizim ev? Şuradadır. Çık. Tam isabet değil. Tüh. Hadi bakalım yapalım. Ay. Heh, bak görünsen geldik. Evet. Böyle bir oyun Minecraft'ta. Değişik, enteresan bir oyun. Şimdi diğer oyunumuzda Tom'umuz Talking Tom oyunumuzda besmele çekerek geçiyoruz. Arkadaşlar Tom ile ilgili bir yanlış, yani hata oluştu. Onun için sizlerle beraber troll oynayacağız. Troll oyunu zaten güzel, hepinizin bildiği bir oyun. Troll oyunu oynayacağız. Bakalım bunu. Bakalım bir iki bir round geçelim arkadaşlar. Bir şey yani. Hadi bakalım başlayalım arkadaşlar. Evet, Spill Games. Evet, Spill hoş geldiniz. Hoş bulduk canım efendim. Evet, bakalım açalım.
Evet, başladık. Ben kısa açtım. <laughs> Gördüyseniz Allah helal olsun. Ben kısadan açtım. Şimdi bu ne? Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Kapıya tık tıklıyoruz. Bir dakika, bir dakika, bir saniye. Ah, şu interneti kapatacağım arkadaşlar, özür dilerim. Ama yani bunun başka çaresi yok. Reklam gelmesini istemiyoruz. Bu ne? Aa, kılıç. Ne yapıyoruz ya? Dur dur dur, anladım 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 anladım. Ha. Bu ne ya? Kısa anlamadım, yemin ederim. Şimdi ipucumuz varmış. Görmemiştim. Ha! Çok güzel. Çok güzeldi oğlum, anladım. Arkadaşlar tamam. Tamam, mantık buymuş. Tamam arkadaşlar, bu iki bölüm şeyini kullanacağım. Hadi bakalım. Şimdi ne yapıyorum yalnız? Yalnız var ya. Ha! <laughs> Başardım. Başardım. Hiç aklıma öyle aklıma geldi. Ben durun durun. Oo. Durun. Ben istemiyorum, yapma onu. <laughs> Mantıklı arkadaşlar. Evet, bu ne? Şunu alalım. Kılıcımız da olması lazım muhtemelen ama kılıcı bulamadık galiba. Neyse. Şimdi bu ne yapıyor bunlar? Evleniyor, mutlu. Pastamız geldi. Evet. Birine bunu buna. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Bu neydi lan öyle? Tamam, pastamızı kes kes kes. Dur.
Tamam. Pasta demek ki zehirliymiş. Pasta zehirliymiş arkadaşlar. O yüzdenmiş. Tamam. Ben bu kolay. Bu ben biliyorum bunu. Neredendir? Sadece dur. Ha bir dakika dur arkadaşlar. Nerede? Anlamadım. Ben biliyordum ya. Aa, ipucu açmıyor. İpucu açmadı. Baştan açalım biz de. Ne yapıyorum çalışıyoruz ördek? Bok. Bok çizim. <laughs> Ay, bok çizim. Güzeldi. Şunu yapalım da hadi. Lan! Ne oldu arkadaşlar? Tıklam. Sen kimsin lan? Gel lan buraya. Neyse arkadaşlar, böyle gördüğünüz gibi efsane bölümde oyunlar çektik. Yani daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Hepinize hoşça kalın arkadaşlar. İnşallah beğenmişsiniz.